Aslında dünyanın tamamında özellikle buzullar ciddi bir alan kaybı yaşıyor. Bu küresel ısınmaya bağlı olarak doğrusu Türkiye'de de benzer bir manzara var. Bunun en güzel örneğini de Cilo'daki buzullar. Tabii Cilo buzullarının yer aldığı dağın yüksekliği 4135 metre. Bu Türkiye'nin ikinci en yüksek dağı. Tabii orayı özel yapan Türkiye'nin ikinci büyük dağı olması değil, üzerinde yer alan buzullar. On binlerce yıllık buzullar tabii yüzeydeki, alttakiler belki çok daha yaşlı buzullar. Dolayısıyla bu buzul kütlesi o bölgeyi ya da o dağı özel yapıyor. Ekolojik anlamda bir doğa harikası haline getiriyor. Ancak bu buzullar maalesef özellikle son 30 yılda çok ciddi bir erime sürecine girdi. Son 20 yıl ve özellikle de son 10 yıldaki erime süreci giderek hızlanıyor. Yani o buzullar her geçen yıl biraz daha alan kaybediyor. Ve bu alan kaybı maalesef hızlanarak devam ediyor. Bölgeye gittiğinizde karşılaştığınız manzara şu: evet, son 30 yılda %50'den fazlasını kaybetmiş. Mevcut şu anki alan 500 hektarın altına düşmüş. Sadece yüzeydeki alan daralmıyor. Aynı zamanda buzulların içinde de erimeler baş göstermiş. Çok ciddi çatlaklar, yarıklar var. Yüzeyde sağlam gibi görünen o katmanların altında boşluklar var. Dolayısıyla bu çatlakların, bu boşlukların bir şekilde zaman içerisinde açığa çıkmasıyla, yani o çatlakların yüzeye çıkmasıyla beraber bu kez o erimenin şiddeti de artıyor. Son 30 yılda %50'den fazlasını kaybettiğiniz bir alanın muhtemelen sıcaklıktaki artış bu şekilde devam ederse muhtemelen bunun bir %50'sini, %60'ını daha kaybedebilirsiniz. Dolayısıyla çok daha sınırlı bir alan, çok daha o özelliğini kaybetmiş bir buzuldan söz etmemiz gerekir. O yüzden bizim buna fırsat vermeden gerçekten koruyucu tedbirler geliştirerek orayı hem bir doğa hem bizim geçmişimize tanıklık eden bir doğa olayı olarak düşünüp o şekilde adımlar atmamız gerekir. Buzulların erimesi bir taraftan bir doğa harikasını yok ederken diğer taraftan bu doğa harikasının erimesiyle beraber oluşacak bir takım olumsuzluklar da yaşanabilir. Yani buzul erimesinin şiddeti Hakkari bölgesinde tarımsal faaliyeti, insan faaliyetlerini etkileyebilir. Oradaki hayvancılığı etkileyebilir. Yani dolayısıyla orayı bir ekolojik Denge, bir dengenin parçası olarak düşünmek lazım. Yani onun erimesi sadece bir buzulun erimesi olarak da düşünülmemeli. Oradaki bütün yaşamı da etkileyebilecek bir doğa olayı olarak düşünülmeli. Dolayısıyla bu açıdan da bakmak lazım.